Merhaba sevgili dostlar. Bugün neredeyiz? Bilin bakalım. Bugün bilemezsiniz. Düzce sınırındayız. Mundarca, Kapanca dedikleri bölgelerde. Eğreltiler arasında. Yanımda da Mudurnu'nun genç ve dinamik bir vatandaşı var.
Selamlar sevgiler.
Metin Topaloğlu. Masamızı kurduk. Eğreltiler arasında, kırlangıçlar altında sonbaharın tadını çıkarıyoruz. Ateşimiz yanıyor. Çeşmemiz doğal. Odun bol. Doğada mor çiçekler hakeza dolmuş her tarafa. Şu manzarayı görüyor musunuz? Bunu ancak bilenler, görenler yaşayabilir. Mantar, kanlıca mantarı dolu. Kanlıca mantarlarından da yedik. Bir, bir sepet topladık. Evet, gösterelim mantarımızı. Dede Bört diye bir mantar var. Ee, bilmeyenler görsün. Bu mantar yeniyor. Şöyle yakından alalım. Maşallah bir foter gibi, şapka gibi. Şöyle şapka gibi yapalım. Şöyle görüyorsunuz şapka gibi. Çok acayip bir mantar. Ama çok lezzetliymiş.
Çok lezzetli.
Ama siz yine de yemeyin yani olur ne olmaz. Ee, bunlar kalsın, biz gelince toplarız.
Biz yeriz.
Evet. Daha sonra işte çiğdemlerimiz bölgede, doğanın içinde. Hava biraz soğuk. Ama olsun. Soğuk falan anlamıyoruz. Yakıyoruz ateşimizi.